Mersin'de kurdukları sanal jigolo sitesi aracıyla altmış kişiyi, kişiyi dolandırdığı iddiasıyla sekiz kişi gözaltına alındı.
Mersin İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri sanal Jigolo sitesi aracılığıyla dolandırılan altmış sekiz kişinin şikayeti üzerine çalışma başlattı. Ekipler siteyle bağlantısını belirledikleri şüphelileri dört ay boyunca hem teknik hem de fiziki takip aldı. Yapılan çalışmalar sonucunda ekipler başta Mersin olmak üzere Adana, Adıyaman, Afyonkarahisar, Ağrı, Ankara, Antalya, Aydın, Bursa, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Hatay, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Karabük, Kastamonu, Kırklareli, Kırşehir, Kocaeli, Konya, Kütahya, Malatya, Manisa, Mardin, Muğla, Muş, Nevşehir, Osmaniye, Sakarya, Samsun, Sivas, Şanlıurfa, Şırnak, Tekirdağ, Tokat, Van, Yalova ve Zonguldak'ta altmış sekiz kişiyi dolandıran sekiz şahsı yakalamak için çalışma yaptı. Mersin merkezde İstanbul, Tekirdağ ve Sivas'ta gerçekleştirilen operasyonlarda sekiz kişi gözaltına alındı. Şahısların adreslerinde yapılan aramalarda dört adet hard disk, dört adet laptop bilgisayar, sekiz adet cep telefonu ve çok sayıda sim kart ele geçirildi.